Şimdi parmak uçlarınızı yükselin. Yükselin, aferin. Şimdi kollarımızı kaldıralım. Sanki biri bizi ipli yukarı çekiyormuş gibi. Yani elma toplayın. Güzel, aferin. Aferin. Yüksel, yüksel. Allah Allah! Niye mahvediyorsunuz ya güzelim hareketi? Bırakın zil çaldıysa çalmış. Ama öğretmenim siz de bizi mahvettiniz. Tamam. Şimdi hemen de size bir şey söyleyeceğim. Bugün dersen sonra yani öğleden sonra Boks idmanlarına başlıyoruz. Diğer sınıftan da katılanlar var. Siz de katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Kızlar da katılabilir mi öğretmene? Elbette Şirin, boks sadece yumruk atmak değildir. Boks, belli başlı kasları çalıştırmak içindir ve faydalı bir spordur. Ben katılıyorum öğretmenim, ben de. Benim kaslarım zaten grup gruptur öğretmenim. Ama ben arkadaşlarımı yalnız bırakmayan yine de katılayım. Güzel, tamam. Ama yalnız çok yemeyin, tamam mı? Boks idmanında şişersiniz yoksa. Hadi ya. şimdi al. çocuklar. Güzel sıraya geçin. Beni izle. Bob Sidman'la başlıyoruz. Sol direk. Sağ kroşe. Sol direk. Sağ kroşe. Gördünüz değil mi? Ayaklarıma dikkat ettiniz mi? Kalçayla birlikte bütün gücümüzle vuruyoruz. Vücudun tüm gücüyle. Tamam mı? İyi izle. Sağ kroşe. Sol direk. Sağ direk. Sol kroşe. Bu da apargat. Bu da apargat. Evet. Denemek isteyen var mı? Güzel. Hamza gel. Tak ediver Yardım edin arkadaşım. Güzel. Aferin. Sağ kroşe. Aferin. Aferin. Çok iyi. Sol direk. Güzel, aferin. Geç. Evet, gel pişirin Kişi gel. Güzel, aferin. Aferin. Daha sert. Daha sert. Tamam. Geç. Evet. Daha sert. Daha sert. Bütün gücünle. Biraz geri git. Tamam. Aferin. Kim soldan. Soldan. Güzel. Güzel. Aferin. Geç. Daha sert, daha sert. Geç. Evet güzel, güzel sağ, sağ aferin geç. Evet gel Fetta. Oğlum sadece kol gücü değil bütün gücünü vuracaksın. Kalçayla birlikte tüm vücut. Hadi hazır ol. Hocam iyi misiniz? Ne diyeyim ben? Ne oldu bana? Ha ne oldu? Ne oldu? Çekilin, çekilin. Ne oldu? Haydar hocam, Haydar hocam. Haydar hocam, Haydar hocam ne oldu? Babacığım sen mi geldin? Öğretmenim, Haydar hoca Fethi'nin yumruğuna çarptı. Siz ayrılmayın başından. Ben ambulans çağırıp geliyorum ben. Hocam iyi misiniz? bu kaç? Hocam bu kaç? Hocam bu kaç? Hocam bu kaç? Reşat hocam gerçekten gerek yoktu Emre. Bırakın gideyim iyiyim ben. Evde iki saat uyku çekerim gelirim kendime. Olmaz öyle şey. Kafa da ciddi almak zorundayız. Evet bu gece sizi hiçbir yere bırakmıyoruz buradasınız. Arzu haklı müşahede altına kalmanız şart yani birkaç saat sonra belki birkaç gün sonra bile komplikasyonlar görebiliyoruz. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Peki. Fettah ne biçim vurdu? ne oldu Haydar Hoca'na? İnsan öyle hayvan gibi avanır mı? Vallahi benim hiçbir suçum yok öğretmenim. Ben kum torbasına yumruk sallamışım. Bir baktığım yok. Gitmiş. Ya nereye gider koskoca kum torbası? Uçacak hali yok ya. Yemin ederim uçmuş öğretmenim. Ya nereye uçmuş? koskoca kum torbası uçmaz ki. E biri uçan tepik atarsa uçar öğretmenim. Uçar hocam. Ah, uçar. Etrafınızda böyle çocuklar varsa uçar. Biz de kendimize biraz daha dikkat etmezsek biz de uçarız. Ne oluyor oğlum? Ne yaptınız adama ya? Abartma anne. Ne demek abartma? Adamı emare aldık. Senin haberin var mı? Geceyi burada geçirecek. O kadar kötü mü? Yok hocam siz de merak etmeyin. Hı. Yaşayacak yani aslında. <laughs> Ama lütfen Haydar Bey söyleyin bundan sonra bu çocukları etrafındayken mümkünse kask taksın. Olmadı kurşun geçirmez yelek falan. Hatta siz de aynısını yapsanız iyi edersiniz. Peki. Aferin. Gel. Mehmetcan, Fettah, biz ne yaptık size evladım ha? Ne kötülüğümüzü gördünüz bizim? Sabah okula gelen müfettiş sev kalıp doktora çıkmış. Haydar Hoca içeriden nasıl çıkacak belli değil. Sıra bana mı geldi ha? Bana mı? O nasıl söz öğretmenim? O nasıl söz öğretmenim ya? Ben kendi halinde 657'ye tabi gariban bir devlet memuruyum. Yazık değil mi bana ha? Bana yazık değil <laughs> mi? Geçmiş olsun diyeceğiz artık. Atlatırsın inşallah Haydar hocam. Sağ olun. Hocam aslında gerek yoktu böyle şeylere ama. Haydar hocam konuştuk ama bunları değil mi? Neyse bana müsaade. Daha fettaha bırakacağım. Ha, i̇sterseniz Mehmet da bırakabilirim. Bilmem sen ne diyorsun Mehmet Yok ben biraz burada kalayım. Hem Haydar hocaya biraz arkadaşlık yapmış olurum. İyi peki. Yani baban da gelecek zaten. Onunla birlikte dönersin. Say mı? Sağ olun teklifiniz için hocam. Tamam, biz kaçtık o zaman. Hadi geçmiş olsun. iyi İyi günler. Sağ tamam. olun. Bir şey ihtiyacınız olursa haber edin, olur mu? Tamam Sinem Görüşmek üzere Sinem Hanım. Her şey için çok teşekkürler. Rica ederim, ne yaptık? Ha bu arada Mehmet Can'ı bizim Haydar Hoca'ya fazla yaklaştırmazsak. Merak etmeyin efendim. Ben onun ipini kısa tutacağım. Tamam. Görüşmek, üzere. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin sevmiş.